Bugün hava çok güzel. Ben çok rahatım. Hem havalar çok güzel. Öbür gece yasak var diye çıktık. Bu kadardı.
Hadi keyfini yap bakalım.
Hayır, sen de benim peşimden gel.
Tamam. Biraz scooter süreceğiz.
Hadi kovala, kovalamacı oynayalım mı?
Dikkatli ol.
Kovalamacı oynayalım mı?
Olur.
Hadi. Ama ben, ben seni arkadan yapabiliyorsan yakala.
Hava gerçekten güzel. Hadi kay bakalım.
Beni yakalayamazsın. Hadi yakala da göreyim. Sıkıysa yakala.
İstersen önce videomuzu kapatalım.
Tamam.
Arkadaşlara ne diyeceksin?
Bay bay. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. <laughs>